Değerli cemaatim, şu anda önümüzde bulunan mevtayı dünya hayatında nasıl zannedersiniz? Ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Yine helal ettiniz mi? Rabbim bu şehadetimizi kabul buyursun. Rabbim kendisine rahmet ihsan eylesin. Yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Rabbim sizlere de hayırlı ömürler ve ölüm anında iman selametini nasip eylesin. Duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imamı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahil Fatiha.
Yavaş indir Naif, yavaş indir. Yavaş indir, yavaş.
Yavaş yavaş. Abi makaranın üzerine bırakalım, tamam. Tamam bırak.
Şimdi yavaş yavaş elinizi kurtarın bakın ama.
Kim sağlayabilir? Ben alayım.
Sen hocayı alacaksın işte ama senin mezarına.